Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir sene önce aralarına geldiği Medineli Müslümanlarla beraber kendi akrabaları olan Mekkeli müşriklerin baskısına, Mekkeli müşriklerle savaşma ihtimaline karşılık istişare için bir araya getiriyor sahabesini. Soruyor onlara, ne yapacağız şimdi? Yaklaşık 1000 kişi, 3 kat büyüklüğünde bir, hem de putlarını da alıp gelmişler. Büyük putlarıyla beraber gelmiş, gözü dönmüş, Müslümanları ortadan kaldırmaya çalışan 3000'den fazla vahşi tabir caizse. Ne yapacağız şimdi? Can var ortada. Miktat bin Esved kalkıyor. Mekke'den gelen Mekkeli Müslümanlardan, muhacirlerden biri olan, Ya Resulallah ne dersen seninle beraberiz. Biz İsrailoğullarının Musa'ya dediği gibi demeyiz, seni yalnız bırakmayız gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber olduğunu ifade eden cümleler söylüyor. Hazreti Peygamber çok hoşlanıyor ama Peygamber Efendimizin duymak istediği Medineli Müslümanlar ne diyorlar? Ne diyor onlar acaba? Can var işin ucunda, misafir ettiler, evlerini paylaştılar, arazilerini paylaştılar. Kardeşlik hukuku çerçevesinde kardeşlerini kendi nefislerine tercih ettiler Rabbimizin ifadesiyle. Ve yuthiruna ala enfusihim velev kana bihim hasasa. Kendi ihtiyaçları bile olsa kardeşlerini kendilerine tercih ettiler. Ama tamam, bunların tamamı maldı, araziydi. Can olunca ne yapacaklar acaba? Sa'd bin Muaz, Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın Medineli Müslümanların ne düşündüğünü anlamak istediğini fark edip ayağa kalkıyor. Ya Resulallah, Ya Resulallah, bizim sana Musa Aleyhisselam'ın kavminin, İsrailoğullarının İzheb ente ve rabbuke fekatila inna hahuna kaidun. Ey Musa, git ve sen ve Rabbin gidin ve savaşın, biz gelemeyiz, kusura bakma, biz burada oturacağız dediği gibi diyeceğimizi mi zannediyorsun ya Resulallah? Vallahi denizi göstersen, dalsan denize, biz de beraber dalarız seninle. Allah'ın bereketiyle yürüt bizi dedi.